Kanalıma hoş geldiniz. 3600 kişilik ailem, bugün Blackpink üyelerinin en güncel popülerlik sıralamasına bakacağız. Videoya geçmeden kanalıma abone olup çan tuşuna basmayı unutmayın. Rosé ile başlayalım. Son birkaç aya kadar popülerliği en az olan üye Jisoo'ydu fakat şu bir ay gibi bir süre içerisinde Jisoo Rosé'yi geçti. En az popülerliğe sahip üyemiz şu anda Rosé. Ama solosu çıkınca ben tekrar artacağını düşünüyorum. Jisoo'ya geçelim. Jisoo şu an en popüler 3. üye, sanırım dizi çekimleri yüzünden takipçisi arttı. Jennie'ye geçelim. Jennie en popüler ikinci üye, yaklaşık 2 yıldır ikinciliği koruyor. En popüler üyemiz ise Lisa, 6 milyon takipçiye sahip ilk ve tek kadın idol, Instagram'da birçok rekor kırdı. Ama şuna da değinmeden geçemeyeceğim, bunlar sadece sayıdan ibaret, yok Lisa en popüler, yok Rosé, önemli olan hepsini eşit sevebilmek ve onları desteklemek. Sizin biasınız kim, yorumlara yazmayı unutmayın, görüşürüz.